Arkadaşlar herkese selamlar. İlk defa yazlık evimin mutfağından video açıyorum. Arkadan maç sesi geliyorsa kusura bakmayın çünkü erkekler maç izliyorlar. Şöyle bir sürü, bunlar üçlü böyle. Ee, bunlardan şey aldım, el bezi aldım. Böyle morlu, yeşil, sarı. Bunları şimdi üç tanesi şimdilik mutfak için ayırdım. Eğer banyoda falan aynı renk bezleri görürseniz aynı bezle bütün evi temizledim demeyin lütfen. Farklı bezlerim var. <laughs> Öncelikle bunu bir söyleyeyim çünkü sürekli böyle temizlik videolarında bez takip edilme durumu var takipçiler arasında. Aynı bezi nerelere sürdü diye. Şimdi böyle üç tane bezi aldım. Mutfaktayım. Şu anda cuma akşamı daha yeni geldik. Yemek yedik. Akif'i uyuttum. Aşağıya indim. Mutfağım berbat halde. Aslında biz bu eve bir yardımcı çağırmıştık ve kendisi böyle inşaat temizliğini temizledi. Fakat tabii ki sonuçta üstünden kaç ay geçtiği için tekrardan bir temizliğe ihtiyacı var. E, deterjansız zaten yemek de pişirilmediği için yağ falan yok. Deterjansız şey yapacağım. Deterjansız bu e, bezlerimi sürekli yıka sil yıka sil şeklinde e, bütün dolaplarımı önce temizleyip sonra bu raf içi için aldığım kaydırmazları koymayı planlıyorum. İlk hedefim bu arkadaşlar. Sonra yavaş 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 kutuları açıp yıka yerleştir, aç yıka yerleştir şeklinde gideceğim. Tipimin lütfen kusuruna bakmayın. Ee, üşüdüğüm için böyle şey giydim ama ev sıcacık şu anda. Üst katta da annemlerinki doğalgazı açıldığı için e, ikisi de evler yerden ısıtma olduğu için hem tavanım sıcak şu an hem e, yerim sıcak. O yüzden evimiz çok güzel ısındı. Birazdan üstümü de çıkartırım. Şimdi ya Allah bismillah diyerek birazcık şu tezgahı boşaltıp e, silme işine girişiyorum. Burada oynama bir tanem onu.
Neden oynamayayım burada ki?
Ben çünkü burada iş yapacağım bebeğim.
Ne yapacaksın?
İş.
Toparlayacağım mı?
Evet.
Burası dağınık değil ki.
Pis ama. Nefeste hiç işimiz yokmuş gibi.
Anne önce burayı yap.
Gel gel kafanı getir. Köpük bulmuş. Ve bütün köpüğü bütün eve yaymış. Bir de bir saat bunları temizleyeceğiz. Niye evimizi pislettin? Ha? Çık. Çık buradan, çık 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 çık. Hiç su yapmayacağım. Direkt burada akan suyum var zaten. El bezini silip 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 yıkayıp yıkayıp e, o şekilde e, sileceğim arkadaşlar. Üstten başlanır genelde ama şu tezgahın bir tozu beni şu an e, rahatsız etti. Şuradan başlayacağım o yüzden.
Şimdi arkadaşlar bir yandan dolap siliyorum. Bir yandan dolapların içinden çıkanları şöyle yerleştirdim. Ee, ve bir, bir posta şimdi çamaşır hemen yıkayacağım kısa programda.
Bunlar için şunu, şunları da koyamaz mısın?
Yağlı falan değiller zaten. Yok, sığmaz bir tane. Bu arada bakalım nasıl bu. Açma kapama diyorum. Yarım yük herhalde. Kısa program. Değil mi aşkım?
Ben bilmiyorum.
Hmm. Ya da yok. Yarım yük değil. Pro P bir, P iki, P üç. Acaba P bir ne? Bunlar ne yani? Adam anlatmadı mı? P bir şu, P iki şu.
Anlatmıştır da bitirmemiştir. Nereden aklımda kalır?
Neyse sonra öğrenirim. P birde çalıştırdım arkadaşlar. Bu makineyi bilen varsa bana yazarsanız sevinirim. P bir, P iki, P üç, P dört hangisi oluyor diye. Arkadaşlar şimdi ilk gece sizlere çok video çekemedim ama şöyle kısaca bir yaptıklarımı anlatayım. Dolaplar elden geçti bir tur. Üstler, altlar. Şu çekmecelerin detayları o kadar fenaydı ki şu detayları falan çok uğraştım gerçekten. Yani inşaat pisliği nasıl bir şeyse siliyorsunuz, arkanızı dönüyorsunuz, tekrar toz olmuş oluyor. Ee, bunlar tekrardan elden geçecek yerleşirken. Şimdi bakın şu toz şimdi nereden? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ne alaka değil mi yani? Neyse bunlar tekrardan elden geçecek. O kaba tozunu aldım. Ee, şuraları da güzelce siliverdim arkadaşlar. Şu e, şeylerden yapıştırdım. Kağıtlar o kadar dandikmiş ki kendiliğinden kağıtlarda lekeler var. Çok sinirim bozuldu. Aslında hiç beğenmedim. Benim İstanbul'da kullandıklarım daha kaliteli. Ben aynı şey gelir diye bekliyordum ama e, demek farklı marka almıştım. Ben hiç beğenmedim. E, şimdilik idare edeceğim ama en kısa zamanda bu lekeli kağıtlar değişecek inşallah.
Ee, neyse şimdi bir posta e, bulaşık makinesine e, attım bir şeyleri. Bitti mi? Bitmedi. Şu anda kurutmada. Diğer postadakiler de burada. Yani diğer e, makineden çıktık. Ay konuşamıyorum unuttum. Makine bittikten sonra tekrar atacağım ürünler burada. Ama plastikleri atmayayım. Plastikleri foşur foşur yıkayayım. Makineyi de doldurmayayım diyorum. Yarın büyük ihtimalle plastikleri yıkama işine girişeceğim. E, burada da şu pasta setimi çıkarttım. E, daha açılmamış mutfak kolileri var e, arkadaşlar. E, heh, bir de şurayı yarın sabah dokuzda Allah'ın izniyle koltuğumuz geliyor. E, üstten bir toparladık. Üstten bir şimdi Bahadır sildi. Şöyle bir handikap oldu arkadaşlar. E, mutfak balkonu da Bahadır şimdilik sildi ama daha şu camları falan silmedi. Yani sadece yerin tozunu şöyle bir attırdı. Bizim sedirimiz sığmadı. Yani Özge'nin videosunu izleyenler varsa sedir şu şekilde koyuluyor. Önünde masa ve iki sandalye. Sedirimiz sığmadı. Bizim sedir açılıp yatak olabilen bir sedir. Özge'ninki öyle değil. Sadece düz sedir. Ee, o yüzden bir tık modeli farklıymış anladığım kadarıyla. Yani şu kol çıkıntıları var ya, şunlardan dolayı sığmadı. İki yanda da bu şekilde çıkıntı var. Biz de şöyle bir şey düşündük Bahadır'la. Şu kol çıkıntısından iki kolu kestiğimiz zaman buraya tam sıfır oturuyor. Bu arada ben bu şekilde bir masa sandalye tercih ettim arkadaşlar. Ben de şu an görüyorum bu arada. Bahadır bir önceki geldiğimizde kurmuştu. Bunlar böyle çok aşırı yüksek fiyatlı değil. Ama böyle idaretenlik böyle kullanırım diye şimdilik aldım. Hatta masanın bir ucunda şöyle bir hafif kırıklık vardı. Gözüküyor mu bilmiyorum. Hemen satıcıya mesaj attım, resmini attım. Dedim böyle böyle. Sağ olsun satıcı aynı masadan tekrar gönderdi. Ama ayaksız bir şekilde gönderdi. E ben de tabii bunu buna takacağım. E, ve sonra da diyorum ki bu çıkan kırık parçayı çok kırık değil aslında. Ben göndermez diye bekledim ama bir şansımı denedim açıkçası. Bu kırık parçayı da açılır kapanır bir ayak takayım. E, bir odada saklayayım. Fazla misafirim geldiği zaman iki tane böyle uzun masa serip e, bu balkonumuz zaten müsait hani iki tane uzun masaya. E, böyle fazla misafir geldiği zaman o şekilde bir şey yapabilirim diye düşündüm. Bu sedir hallolacak. E, başka bir iş yapamadık yani bugün. Ha, şunu göstereyim. Şu avizemizi de arkadaşlar, benim balkon avizem şu şekilde. Bunu Bahadır ayarladı. Sizce de çok şık değil mi? Tam bu balkona göre değil mi? Etrafı siyah. Ee, böyle inanılmaz güzel aydınlatıyor. Bakar mısınız şu aydınlatmasına? Ve çok çok da şık duruyor bu arada. Bunu Bahadır seçti. Hani diyordu ya size. Ben hiçbir şey seçmiyorum. Her şey senin zevkine göre. Bu avizeyi Bahadır seçti, aldı. Şu avizeyi Bahadır seçti.
Ama çok iyi değil mi?
<laughs> Buradaki.
Ama bunu ortak seçtik.
Hayır.
Bunu ortak seçtik. Sen Trendyol'dan görüyordun. Aa bu güzelmiş dedim. Sen de güzelmiş dedin.
Tamam alalım sen istiyorsan dedim, aldık. Yani şahsen ben daha büyük toplu şeylerden
Benim direkt benim müdahale olduğum
<laughs> Evet.
armatür, yani lamba.
Ama çok şık ya.
Bir, bir gel takip et.
Evet, güzel gerçekten. Bu iş biliyorsun.
Takip et. İki. İlk, ilk işim bu, bu değil bu arada.
İşin bu aşkım. Ya aydınlatma sonuçta.
Ben bunu yap, ben bunu yapanlara malzeme satıyorum.
Tamam ya, sonuçta ilgin var.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben ilk bunu yapacağım dediğimde herkes şey yaptı böyle. Hmm, senin dışında ablan, kardeş, şey, abin falan, baban özellikle
Ben çok istedim bu arada. Abim. Biz takınca hepsinin gözü kaldı.
falan.
<laughs>
Ben taktım, hepsi peş peşe, ben de istiyorum, ben de istiyorum, hepsine de aldık.
Evet. Aynen. Bizim hepsine ev hediyelerimiz bu şey oldu.
Getirdik. Evet.
Ee, onun dışında size odaları hiç ama hiç göstermeyeceğim ama şu e, avizeleri gösterebilirim. Ben holüme böyle çok göz yormayan ve tavana bitişik e, modeller tercih ettim. Hadi size avizeleri göstereyim o zaman bu videoda. Dur ışığı da kim? Şuradaki yanıyormuş bakın. E, bence gayet şık, göz yormayan ve tam bir hol avizesi değil mi? Ne diyorsunuz? O niye yanmıyor? O nereden yanıyor aşkım? Ha, o da buradan yanıyormuş. Nasıl hol avizemiz? Beğendin mi? Bunu ben seçtim. Kocam beğendin mi?
Bak ne diyorum, bu evde direkt benim müdahil olduğum balkonda bu.
Aşkım sen müdahale oldun mu demiyorum.
Diğerlerin çok güzel.
Beğendin mi diyorum sana. Bak.
Güzel.
Seninle aramızda bazı şeyler yaşanacak.
Çıkar çatışması.
Ben sana beğendin mi diyorum. Benim müdahale olduğum bu değil diyorsun.
Yok bir şey dedin orada da o yüzden öyle dedim.
Güzel. Güzel seçmiş miyim? Söyler misin?
Evet.
Heh. Alışveriş videomda çocukların odasına e, aldığım düz beyaz avize buraya gelecek. Bu arada buraya da yatak aldık. E, yavru yatak tercih ettim. Yavrulu yatak. Akif zaten küçük olacağı için ilk başta yer yatağı tarzı aldım aşkım.
Aldın mı aşkım bunu? Ha.
Yani alttan çıkan da Akif yatacak. Üstte yatakta Nefes yatacak. Gündüz onu çekeceğiz. Tek yataklı bir oda olacak.
Üstüne?
Ikea şifon yerimizi de getirip şöyle mi ko- Aa, öyle koyamam. Yatak açılmaz.
Bak şimdi.
Ana.
Kelimeleri güzel seç. Bak sonra dalga geçiyorlar bizle. Şöyle değil. Şöyle.
Şöyle de böyle.
Üstüne yatak aldın mı?
Ah be kocam, sen bu hallere düşecek adam.
Ee, iki saat.
Üstüne yatak almadım aşkım. Bu yataklar ne güne duruyor? Bunları kullanacağız.
Güzel mi ki?
Uyar uyar. Şu bir tık küçük zaten. Alttakine onu. Üsttekine de bunu. Da şifonyu nereye koyacağımızı şu an e, kestiremedim. Aa, olmayacak mı acaba? Neyse ona bir bakacağız arkadaşlar. Yatak tek eksiğimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim yatak odası bazamız. Tek eksiğimiz o. Ee, ama onu da acele etmiyorum. Onu da büyük ihtimalle yılbaşından sonra alırım. Şimdilik bu yatakta babaannemin eski yatağında idare edeceğiz. Çocukların odasını hallettik de uyguna kaptım onu A yüz birden.
Ee, bize baza lazım. Yani muhakkak baza lazım. Çünkü çocukların odasındaki de baza değil. Yavrulu olduğu için mutlaka bir baza ihtiyacı bir evde ol-, şey, ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Neyse yarın bu kutular da açılacak. Yavaş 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 iki gün boyunca Allah nasip ederse şu işleri halletmek istiyoruz arkadaşlar. Hepsi bitmeyebilir ama en azından şu koliler bir ortadan kalkarsa bir dahaki geldiğimizde de temizlik işine girişiriz. Ee, böylece güzel.
Hepsi yerleşse temizliği zaten daha kolay olacak da.
Tabii canım. Elektrikli süpürgeyi açmak istemedim. Şu tozlar bozuyor diyorlar ya inşaat.
Bu inşaat tozu değil ama aşkım.
Ama toz sonuçta.
Yani. Bunlar hep şey, malzeme açarken yaptığımız tozlar.
Evet. Ama duvar deldiniz falan ya bir tane.
Tabii işte doğru gerçi.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Saat iki buçuk oldu. Sabah da erken kalkacağız. Şu iki gün yorulacağız.
Bunu alalım çünkü ayağı şey yapıp.
Yapacak bir şey yok. Tabii canım, yarın koltuk falan gelecek. Hepsi yapışır kumaşların üstüne.